Previously on Podcastia. Ya kardeşim, güreş yapılan ortama bıçak getirmek neyin mantığıymış, zehirli bıçak? Kelle, kelle. Ya bunlar da çıktılar yine kelle diye bağırıyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bence gidip babamla görüşmeyin. Babam pis, tehlikeli bir heriftir. Yani sonradan sizi kulaklarınızdan kapıyı astırmasın. Hayır, Azaptan bize bir görev verdi ve biz bu görevi yerine getirmek için gerekiyorsa ölümü bile göze alırız. Usta, şehre gelmişken ben bir kerhaneye gideyim mi? Tamam hadi sen de git o zaman Mükremin. Evet sevgili arkadaşlar, Podcastia kaldığı yerden devam ediyor. İlk kez yüz yüze olmadığımız Discord'lar üzerinden kayıt aldığımız bir bölümdeyiz. Sahne kahramanlarımızda, sahnemiz en son şöyleydi. Alladılar, balladılar, üstlerine entarileri giydirdiler. Hazar Bey'in huzuruna çıkarttılar. Hazar Bey yaşlı, sinirli, ufak tefek bir veribanın erkek versiyonuna benzeyen bir adam. Karşısında duruyorsunuz diz çökmüş halde. O da uzaktan, yani çok da yakınlaşmadınız öyle ama uzaktan şöyle size doğru altınlı zırhının içerisinde oturmuş bir şekilde bakıyor. Yandan vezir kılıklı, uzun sakallı, şöyle top sakallı, uzun sakallı bir herif geliyor. Uzak diyarlardan gelen misafirler, beyimize ne söyleyeceksiniz bakalım?
Beyim, öncelikle bizi bu kutsal mekanınıza
Saygılar. Size saygılar getirdik.
aynen kabul edecek kadar bizi kıymetli gördüğünüz için ne kadar teşekkür etsek azdır. Efendim, belki de malumunuz üzere bir ejderha, bu kertiklerin şey yaptığı yeşil ejderha, tavşanlı olsun, ikinci yeniler olsun hepsinde terör estirmekte ve herkesi esir almakta. İkinci yeniler düştü, tavşanlı düştü. Biz bir takım paladinler...
Sen anlatıyorken abi Hazar Bey hiçbir hareket yapmıyor ama yandaki vezir şey yapıyor böyle kafasıyla seni onaylayıp duyarız duyarız böyle haberleri biz de falan yapıyor.
Evet abi.
Hani hükümdar bir şey demiyor da eleman biraz daha sazı almış eline durumda.
Aha, aynen. Ben ama hükümdara bakıyorum diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Bakma, bakma adama.
Hayır, gözüne bakmıyorum.
Adama bakma.
O tarafa doğru bakıyorum.
Önüne bak, önüne bak.
Kulağının arkasına bak abi hemen.
Tam böyle kulağın arkasında kırmızı bir çarpı var, oraya bakıyorum. <laughs> Biz de bir takım paladinler olsun, büyücüler olsun, yani şeyin bu şeyin adı ne ya? Podcastia buna deniyor mu? Podcastia'nın ileri gelenleri olarak toplanıp bir karşı saldırıya geçmek üzere Pazıncık, Tavşanlı.
Hı. Pazıncık tavşan diriliş hareketi olarak pazıncıklarda kuruldunuz.
Adı niye tavşan? Neyse. Tavşanlı Direniş,
O tartışmalı ya abi işte, diriliş ya da direniş size kalmış.
Diriliş. Tavşanlı Diriliş Ordusu adı altında Pazıncıklar'da toplandık. Başımızda da Paladin Azaptan Bey var.
Biz bu kertiklerle ve onların ejderhasıyla savaşmak ve bu podcast'ı kertik illetinden kurtulmak istiyoruz. Kurtulmak istiyoruz. O yüzden de ne kadar fazla güçlü hükümdarı ve adamlarını bir araya toplayabilirsek şansımızın o kadar artacağını düşünüyoruz. Size de sadece
Eğer bu kişi benim babamsa bu kadar konuşturtmaz.
O yüzden siz Haşmetlimiz.
Şayet benim babamsa kurtturmaktan sonra devreye girerdi bence.
sen dışarıdasın.
Bana öyle geldi.
<laughs> Kusura bakmayın, kurtulmak falan diyorum.
Devam edin. Oyuna devam.
Heyecanlıyım biraz. Bizim yani görevimiz bu mesajı iletmekte. İlettik. <laughs> Bir şey demiyorsanız hemen çıkıp gidebiliriz şu an.
Haşmetlim. Biz burada bu lafımızı dedik. Haşmetlim. Değerli Haşmetlim, bizi buyur ettiniz. Sizi seviyoruz. Sağ olun. Bunları da size estağfurullah bir uyarı tabii ki değil. Siz zaten her şeyi çok iyi biliyorsunuzdur. Ama üzerimize düşen de bu ufak görevi küçük kullar olarak yerine getirmek istedik.
Vezir böyle bir beye bakıyor.
Seviyoruz.
Beyde hala bir ses, bir hareket yok. Aşırı içi geçmiş gibi, birazcık sıkılmış da içi geçmiş arasında bir yerde.
Hayda.
Vezir dönüyor sonra size. Bu bahsettiğiniz paladinler kime hizmet eder?
İnsanlığa yani.
Tavşanlı Diriliş Harekatı beyefendi. Kime? Yani insanlığa?
Hayır, paladin dediğin tanrılardan almıyor mu kardeşim gücünü?
Hah.
Ha, sorun çıkacak.
Aynen tanrılardan oluyor. Bizimki güneş tanrısı. Güneş var şeylerinde.
Solar bizim daha
Genel böyle.
Zırhlarında <laughs> yani.
Tesla.
Yani genel olarak güneş, iyilik.
Bu iyi, hani
Aynen iyilik. Hani hep böyle hani insanlık için gibi düşün.
umut.
Yani umut tanrısı var. Yani hepsinin tabii ki var. Hani herkes ama bizde şey hani burada tabii herkesin inanışına bizim çok saygımız var Haşmetlim. O açıdan bu bütün inanışları birazcık duraklattık gibi oldu da hani daha podcast işini bir kurtaralım. Sonra herkes inanışlarına hani aynen o orada o onu yapsın, o orada onu yapsın.
Kim ne istiyorsa inansın tekrar.
Yani istediğini isteyen istediğini.
Ama asla bu konuda da şey değiliz yani. Hani herkes inanışını bırakacak tarzı bir tutumumuz da yok yani. Hani inanan yani hani aşırı inanmaya da devam edebilir.
Hiç yok. Benim hiç yok. Arkadaşımın da yok.
Hani her şey
Aşırı da inan. Herkes fanatik yani herkes bildiğini yapabilir. Ama tabii ki ejderhanın da geliyor olduğunu, ağzından da ateş attığını da tabii ki bir asit bravo.
asit, asit. Pardon, düzeltiyorum. Asit.
Bir yere de not etmek sağ ol kardeşim. Asit attığını unutmamak kaidesiyle inanışını herkes sürdürsün gibi de.
Hazar Bey orada artık lafa giriyor. Öne doğru eğiliyor böyle biraz. Şu ejderhayı anlatın bakayım bana bir. Gördünüz mü siz bunu gözünüzle?
Haşmetlim, ejderha sizden haşmetli olmasın. Haşmetli yani o da <laughs> gerçekten büyük devasa bir yaratık. Hülasa üstümüze doğru da geldiğinden mütevellit Haşmetlim Bey'im.
Helal, o kelimeler.
Aynen eski konuşuyor bunlar, eski seviyor. Biz de dedik ki büyük büyük beylerimize, krallarımıza gidelim. Onlardan destek rica edelim yani.
Evet. Azaptan komutanımız dedi ki bu kadar büyük bir belayı bu toprakların en büyük efendisi ve en büyük ordusu olmadan def etmemiz mümkün değil.
Mümkün değildir. Onun vicdanına sığınıyoruz efendim. Vicdanına sığınıyoruz.
Oğlum çiçek gibi konuşuyoruz ya.
<laughs> Bilmiyorum, karakterim çok değişti ya.
Bülent Ersoy herhalde.
Aynen. <laughs>
Vezir giriyor lafa tekrar. Peki sizin bu paladinleriniz inancın doğru olduğu konusunda bir hak iddiasında mı bulunuyorlar?
Estağfurullah.
Siz inançtasınız hala.
Mümkün değil.
Vezir Bey. Şimdi inanç tabii ki herkesin, yani bizi yaşatan şey. Herkesin inançlarına çok saygılı olduğumuz bu dönemde devasa bir yaratık uçarak üstümüze... Vezir Bey düşünün ki
Wolfie sıçmak üzere bak. Wolfie sıçacak. 5 dakikası var.
Vezir Bey düşünün ki bir yemek yerken bir koskocaman eşek arısı odaya girdi. Herkesin ne kadar huzuru kaçar. Bu ejderha. Bu eşek arısı da değil. Bu çok büyük yani ve ağzından da lav atıyor, onu atıyor.
Tamam, tamam.
Ha, yapma. İnanç diyor ama.
Ya kimsenin, yani bizim yani şu anki oluşumda açıkçası kimsenin inancına ne bir hani müdahalesi, ne bir yorumu, ne bir yargılaması hani
Hani orayı bak.
Kimler var bu oluşumun içinde?
olmuyor.
Hazar Bey giriyor lafa tekrar.
Falan.
Kimler var oluşumun içinde anlatın bakayım.
Ben hemen kafamı eğiyorum.
Paladin dedim, başka?
Haşmettin Paladinler var.
Onlar var.
Onlar büyücüler var.
Bir takım büyücüler var.
Bir takım büyücüler var. Midye var, fava var.
Bunlar kaşarlı büyücüleri mi?
Zeytinyağlı.
Yok. <laughs>
Kaşar yok.
Hayır. Bunlar Podcast'ia'nın büyücüleri. Ne bu? Amoros Perros. Şeyin askerleri.
Amoros Peros var.
Yeni ikinciler.
Kaşarlı büyücüleri de var değil mi abi? Sanki.
Kaşarlı. Hayır. Kaşarlı'dan kimse yok daha. Kaşarlı'dan daha kimse gelmedi.
Kaşardan daha henüz kimse yok.
Galiba. Ha? Geldi mi?
Evet gelmedi
Vezir giriyor
Bakıyorum gelmedi.
Haşmetlim.
lafa tekrar. Bu canısılar denilen haydutlar da işin içinde mi yoksa?
Buyurun. Hayır. Hayır değil.
Yok.
Değil.
Değil.
Ha, içinde bu arada haberiniz olsun.
Hatta onlar...
Yani hükümdara yalan mı söylüyorsunuz onu söyleyin de.
Hayır, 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 özür dilerim. Siz efendim ben
Sonra
Hayır, ben
bu haydut
tam olarak...
Game Master olarak şunu hatırlatayım size. Evet, canısılar
<laughs>
ben çok gerildim ya.
oradalar. İşte evet, gelin.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Ha, şöyle. Şimdi asla yalan, yani yapabileceğimiz en kötü şey yalan söylemek diye düşünüyorum.
Haşmetlim. Ha.
O yüzden <laughs> şunu diyeceğim. Asla yok diyemeyiz.
Çünkü hani yani bulabileceğimiz her türlü yardımı bir araya toplamaya çalışıyoruz. Ha resmi olarak kurulun içinde mesela bize derseniz ki eğer ben bir tane bile canısı görecek miyim? Asla. Bir tane bile canısı görmeyeceksiniz o ortamda. Efendim bir toplantıda olsun, yemekte, hani savaşta. Canıslar daha çok hani biz de çok muhatap olmak istemediğimiz için biraz da değersiz, kötü insanlar değil mi?
Yapma. Ay, olabilir galiba, evet.
Onlar da hani yeraltı, hani ara sokaklar, pis, layık oldukları yerde hani
Layık oldukları yerlerden. Ona çünkü Haşmetlim, hani Haşmetlim.
<laughs> lağımda falan çalıştırıyoruz. I don't know.
Of çok gıcık Haşmetli maşmetli ya.
Vezir bana bak.
Beyefendi. Ha, neyse.
Vezir bana bak. Bunlar bizim kapıya kadar gelmişler.
Oh.
Artık nasıl bir desteğe ihtiyaçları varsa ne söyleyeceklerini şaşırmışlar. Ey elçiler, siz kimsiniz? Nereden gelirsiniz? Anlatın bakalım.
İşte doğru soru.
Of, en zor kısmına da geldik şimdi.
Sizi niye gönderdiler buraya? Çünkü elçi diye sizi gönderdilerse bu Azaptan isimli adamın kurduğu sistemde bayağı sıkıntı var demektir.
Çünkü kesinlikle haklısınız. Bir kere aynı sizin gibi düşünüyoruz.
Çok çok
Biz efendim baş büyücüleriyiz bu oluşumun. Biz zamanında
Baş büyücüleri siz misiniz bu oluşum? <laughs>
baş.
Tamam.
Ama yani biz zamanında maceracıydık. Çok gezdik, çok dolandık. Her maceracı gibi işte hatalarımız, kusurlarımız oldu. Bu Azaptan komutanım bizi zamanında elinden tuttu, yetiştirdi. Doğru yola çekti.
bu vatana yolladı.
Hani biz en iyileri, en zekileri <laughs> olduğumuzdan mı? Yok. Hani en güvenilir olduğumuzdan belki bizi yolladı.
En iyi niyetli olduğumuzdan.
Müsamere gibi oldu.
Yani saf ensesine vur lokmasını hani.
Vezir sen ne dersin bu işe? Vezir böyle eliyle havada bir hareketler yapıyor bir yandan. Efendim bunların bir tanesi intikam tanrısına tapınır. Ötekisi ölüm ve hastalık tanrısına tapınır. Bir yandan gelmişler paladinlerle burayı kurtarıyoruz derler.
Ama Vezir Bey ne dedik?
Burayı değil, burayı değil.
Din.
Haşa. Estağfurullah.
Bunlar bir dakika lafımı bölmeyin.
Burayı asla değil.
Bunlar bir inanç oluşumu kurmamışlar.
Tabii buyurun.
Özür dileriz.
Baksanıza her telden adam var. İti köpeği de almışlar affedersiniz. Paladin de almışlar. Canısıyı da katmışlar. Hünkârım ben öyle görüyorum ki bu karşımızdakiler çaresiz. Demek çaresizler ha.
Haşmetlim.
Bana bakın büyücüler.
Haşmetlim.
Siz aşk iksiri yapmayı bilir misiniz ha?
Aşk iksiri deneriz. Yani duymuştuk. Ama hani bakıyorum hani spelllerime hani öyle bir şey gözükmüyor. Ama mesela arkadaşımın deception'ı çok yüksektir. Hani
Ben bir şekilde yapabileceğime inanıyorum Haşmetlim ya.
Benim bir tane serseri kızım var.
eyvah.
Haydi.
Şey yaptık. Tanıştık biz gelirken yolda.
Efendim?
Bak hemen.
Tanıştık. Yalan söyleme dendi bize.
Ormanda.
Biz kendisiyle tanıştık.
Ormanda mı tanıştınız?
Bizi kertik ormanda, yani öyle tekinsiz gibi söylüyorsunuz ama o bizi kertiklerden kurtardı kendisi.
Evet. Dövdü. Bizi dövdüler.
Çok yürekli bir, çok iyi yetiştirilmiş bir Haşmetli kendisi.
O ayrı haşmetli. Yani sizden haşmetli olmasın.
Abi, ailede bir haşmet var yani demek ki.
Genelde.
<laughs> Genetikte var, DNA'larda haşmet var.
Kızım yaman kızdır, akıllı kızdır. Ancak
Ay,
Helal.
kendisine yakışmayan şeyler yapar. Alır eline kılıcını, baltasını, oradan oraya gezer. Halbuki sen sarayında otursana, çocuk büyütsene.
hiç.
Biz buna hayırlı da bir kısmet bulduk. Yok ben hayırlı kısmet istemem buba, bilmem ne şu bu. Ortalığı kırdı, camları kırdı, hep <laughs> odasından kaçtı bir akşam.
Buba mı?
Şimdi benim size diyeceğim şu.
Allah Allah.
Ben size 15.000 atlı asker destek verebilirim.
Ya ne diyorsunuz? Evet, buyurun.
Haşmetlim çok güzel ya, 15.000.
Ama ve lakin bunları böyle <laughs> 3000 3000 gruplar halinde birincisi verebilirim.
Tam bizim kafamızdaki rakam.
Öyle bir anda peşin 15.000 kişi bir anda gelmez.
Siz peyderpey mi yapacaksınız?
Ne kadar aralıkla mesela?
İkincisi de madem kızım olan bu kafası karışık hanımefendiyle tanıştınız, onu evine dönmeye, babasının dizinde oturmaya ikna edeceksiniz. Ancak o zaman size güvenir ve böyle bir yardımda bulunabilirim. Çünkü siz geldiniz, Batılılar kötü ahlakınızla Kaşarlı İmparatorluğu'ndan geldiniz. Kadınlarımızın, kızlarımızın hep kafalarını açtınız. Bizim kızlarımız ne güzel evlerinde oturuyorlardı. Bir anda yok ben barbar olacağım, bir omzu açık zırhlar giyeceğim, bir şeyler yapacağım. Batılıların getirdiği laneti yine Batılılar çözerse ancak bu iş çözülebilir. Hadi bakalım Kaşarlılar.
Velev ki hiç zannetmiyorum. Çünkü arkadaşım dediğim gibi iknası falan 9 mokuz. Diyelim ki başarısız olduk. Biz bu hanımefendiyi ikna etmekte.
Ne?
Hemen hızlıca geri dönebilir miyiz?
Başarısız mı?
Yok başarısız hani kelime
Ben başarısızlık kabul etmem.
olarak
Yıkılın daha da gözüm görmesin sizi o zaman. Size söyleyeceklerimi söyledim.
Yok Haşmetlim. Tamam Haşmetlim, şeyi soruyor sadece size. Yani sizin Haşmetlim, sizin evladınız olduğu için bu kişi en az sizin kadar tabii ki karakterli, ayakları yere basan ve sağlam bir insan. Onu ikna etme konusunda zorlanabiliriz. Ve fakat siz bir ailesiniz Haşmetlim. Eminim harika bir hükümdar olduğunuz kadar harika bir babasınızdır da. Diler iseniz hep beraber bir oturup konuşak mı?
Dur bir zar atıyorum bakayım. 2 geldi abi zarın. Haberin olsun.
Ya
belanı.
Artı da 9'um var bildiğim kadarıyla 11.
Siz kızımı bir saraya gelmeye ikna edin bakalım. Alo? Büyücü?
<laughs> Özür dilerim.
Görüşmediğim kapat. Kapat, arayacağım ben seni. Tamam. Kusura bakmayın.
Abi de FaceTime arıyor.
Kusura bakmayın. Öteki alemden aradılar da şimdi uluslararası bazı konularımız var. Diyeceğim siz kızımı gelip de benim huzuruma çıkmaya, bana tekrar baba demeye ikna edebilirseniz belki bu işin devamını konuşabiliriz. Yok biz bu işi çözemiyoruz derseniz o zaman da ne yaparsanız yapın. Hadi yıkılın şimdi.
Ha tamam. Hemen kaçalım buradan.
Ha, yıkılalım biz.
Görüşürüz Haşmetli.
Haşmetlim teşekkürler.
Vezir şef uzatmadan yıkılın.
Güzel.
Hadi hızlı hızlı diyor.
Tamam hadi hadi koş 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 koş.
Ha, hızlı hızlı yıkıl lan.
Hızlı yıkıldık.
Hızlı yıkıl.
Hadi.
Ha.
Yıkıldık.
Yıkıldık biz.
Tamam, huzurdan yıkılıyorsunuz siz. Siz çıkarken sağda solda türlü işte asiller, saray eşrafı bilmem kim falan hıfısır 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 bir şeyler konuşuyorlar arkanızdan. Küçük dedikodular bilmem neler yapılıyor. Siz de bu ziyaretçi odası gibi olan odanıza geri dönüyorsunuz bir grup muhafız eşliğinde. Sizi buralara getiren abi sizi odaya yerleştiriyor. İstediğiniz kadar burada dinlenebilirsiniz. Ondan sonra sarayı ertesi gün terk etmenizi isteyeceğiz sizden. Buradaki bütün imkanlar size açık diyor. Bir ihtiyacınız olursa dışarıdaki muhafızlarla konuşabilirsiniz diyor. Yallah o da Ömer Baba gibi yürüyor, çıkıyor, gidiyor. Kaldınız ziyaretçi evi gibi olan küçük yerde.
<clears throat> İkimiziz değil mi?
Bu Haşmetli kafa açıyor tabii ki de.
Evet. Haşmeti oranında.
Çünkü Veriban'ı ikna etmemiz bence deveye endek atlatmakla ki deveyi de hemen gördün mü sen öldürüyorsun zaten. O kadar imkansız bir şey yani.
Bir de üstünde bir tane ağırlık da o da zor. Şeyi abi deneyeceğiz.
Aynen.
Şimdi o zaman şurada iki seçenek var abi. Ya hiç Veriban'ı zorlamayacağız ve Veriban alalım bin adamı koşalım gidelim diyeceğiz. Ama bunu yaptığımızda sanıyor musun ki bu Haşmet Baba neydi?
Haşmet Baba.
Hazar Bey.
Hazar Bey. <laughs> Hazar Bey 15.000 atlısıyla ya bizim arkamızdan gelirse vay siz benim kızımı mı ayartıyorsunuz, ben size saraya geri getir dedim. Siz savaşa mı sokuyorsunuz?
İyi de o zaman da onun aklını ben kanka ya. Yani burada ejderhayı görene kadar bunlar anlamayacak.
Onun yüzüne söylersin kanka o zaman.
Vallahi Game of Thrones gibi kanka olacak bu iş, bak ben sana söyleyeyim. Bu ejderhayı görene kadar bunlar ikna olmayacak.
<laughs>
O zaman biz ejderhayı buraya getirelim en olmadı.
Müthiş bir plan ya. Bütün planlar arasında en olabilirsi plan bu. Ya da döneceğiz götümüzü gideceğiz abi yani.
Ama 15.000 asker veriyor herif. Veriban'da 1500 var.
Abi denememezlik edemeyiz. Yani biz bu Veriban'ı bir yoklayacağız.
Ama pezevenk bir de 15.000'i de peyderpey veriyor ha.
Deneyeceğiz. <laughs> Abi de onu geri dönüyor de değil yani.
3000 3000 veriyor. O da ne? O da nasılsa onu da anlamadık.
<laughs>
Biz bir şey, Haşmetli diye bir şey de diyemedik.
Allah'tan 6 ay sonra 17.000 geri isterim falan yapmadı.
Ha, öyle bir şey demedi. <laughs> Bunları üretin geri gelin falan işletin, öyle bir şey demedi.
<laughs> Falan. <laughs> Haşmetlim senin ordu doğurdu. Evet, burayı yapacağız.
Yani o zaman
Ya o zaman aynen yatalım.
buna Veriban'la karar verelim kanka.
Biz ne yapalım işte akşam bir gene rakıya oturalım Veriban'la. Bu Veriban'ı kafalama yolunu bulacağız abi. Başka bir yolu yok.
Aynen.
Peki.
O zaman Veriban'la oturacağız, konuşacağız.
O zaman dinleniyorsunuz arkadaşlar orada bir süre daha. Çıkıyorsunuz. Mükremin'le Celal geliyor. Onlar da işleri görmüşler, keyifleri yerinde. Bir şeyler almışlar kendilerine ayrıca hediyelik lokum mokum falan almışlar. Bir şeyler almışlar yolluk tarzı. Ondan sonra atlarınıza biniyorsunuz.
Geri zekalılar da tatile geldi buraya sanki.
<laughs> Şehirden çıkıyorsunuz.
Magnet de almışlar mı?
<laughs> Tabii.
<laughs> Ne? Magneta.
Şehirden çıkıyorsunuz. Tekrar Veriban'la Bahubali'yi bıraktığınız yere doğru ilerliyorsunuz. Veriban, siz bu arada Bahubali ile geçtiğiniz 1,5 gün içerisinde neler yaptınız, neler konuştunuz?
Biz inşallah halvet falan olmamışızdır ha.
Bilmiyorum, sende o işler.
<laughs> Zannetmiyorum ya. Veriban. Ne yaptık biz?
Ama Bahubali geçtiğimiz bütün günlerde şey tarzındaydı. İşte bırakalım bu herifleri, gel kaçalım senle. İşte baban zaten seni bilmem kime vermeye çalışıyor. O da zaten sipsi gibi herifin teki. Gel ben seni götüreyim.
Birbirlerinin omuzlarını çürütmüşlerdir yumruk ata ata birbirlerine.
<laughs>
Vaa!
Biz bayağı Bahubali ile
Evet. Gel kaçalım senle bre falan yaptı böyle bu sürekli.
<laughs> sürekli, evet, sürekli omzuma vurdu. Gel kaçalım, gel kaçalım. Ben bozmuyorum. Ben çocukları bekliyorum. Taktım onlara ya kafayı biraz. Kankilerim. Bekliyorum ki gelsinler. Diyorum ki Bahubali.
Öyle değil ama Bahubali diyor ki cevap ver kızım, ne yapacağız filan tarzı yapıyor kendine.
Ya durmuyordu. Hiç bir gram ilerleme de kaydetmemiş.
Bir saat 2 saat gidiyor, bir tütün içiyor, tekrar geri geliyor.
Bir gram
Ben kafaya çok taktım seni filan diyor.
yapmış kafayı gelmiş. Ondan sonra ben sana kafayı taktım. Ben alacağım seni. Götüreceğim bir şeyler. Öyle öyle götüreceğim, böyle götüreceğim. Ben de diyorum ki dur bir götürürsün. Yine götürürsün de şu çocukları bir bekleyelim. Biz gönderdik. Biz onlardan sorumluyuz. Bu çocukların ne öldü mü bunlar? Babam bunları öldürmüş olabilir mi acaba?
Bu sefer de ona kıskançlık yapıyor. Sen kimin oluyor çocuklar falan diyor.
Ya ben de diyorum ki
Sen ne ormanda gördüğün iki tane herife niye bu kadar tutuldun? Hayırdır kızım, el ayak falan yapıyor, böyle bir şeyler yapıyor.
ben de onu anlayacağı dilden diyorum ki aa sen yanlış anladın. Onlar birbirleriyle. Anladın mı? O onu anlar diye dedim ki onlar birbirleriyle bir münasebet içindeler.
Ha, anladım.
Ondan sonra rahatladı bu. Ha öyle mi falan aynen.
Rahatladı aynen.
Ha öyle adamlar mı bunlar gibi kötü cümleler kurdu.
Dedim onlar öyle adam. Aşıklar çocuklar birbirini çok seviyor. Ben de onların arkadaşıyım yani. Ben bekliyorum bu çocukları sonuçta yani. Bir gelsinler bir göreyim ne yaptılar.
İyi o zaman arkadaşın gibiyse bekleyelim falan deyip gidip kendi 300 tane zırtlan pardon kaplan binicisiyle beraber <laughs> et yiyip alkol içiyorlar bütün gece.
<chuckles> Gidip gelip ama rahatsız ediyor beni bu arada yani.
Ertesi günde
Hani 10-15 dakika yok oluyor.
yok.
Gelip yine omzuma vuran.
Yok sonra bir sakinliyor. Yok sonra bir sakinliyor arkadaşlar falan filan deyince iyi tamam arkadaşlarıymış abi ya filan deyip kendi adamlarının <laughs> yanına geri dönüyor.
Ha sakin yok. İyi, iyi bari.
<laughs> Sakinliyor. <laughs> Ertesi gün bizimkiler geliyorlar şehirden. Yanlarında magnetler ve lokumlarıyla beraber. Bir de
Derdo beresi
Tamam dur
şey almışlar.
almışlar.
Tütün kolonyası falan almışlar gelmişler.
Veriban'ın yanına gelmeden ben bir şey söylemek istiyorum Wolfgang'e.
Tabii yolda.
Tamam. Wolfie. Abi bak sakın hele ki bu Bahubali'nin falan yanında bu muhabbeti açarsın.
Efendim abi.
Aman gel saraya git. Niye saraya dönmüyorsun? Bu muhabbetleri sakın onun da yanında yapma. Çünkü kızı başkasıyla evlendirmek istiyor. Bu Bahubali bize hemen senin o küçük bıçağına benzemez. Çeker satırını kafamızı koparıverir ha bak.
Ama ya benim çok baskı var üstümde koyayım ya.
<chuckles>
Yani şimdi bak diyorsun ki bak 15 bin tane adam lazım.
Evet.
Daha bu kızın babasında yani ben... Tamam abi bakacağım ya.
Aa bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Hocam bir şey soracağım.
Heh.
Buyurun.
Şey yapabiliyor muyuz? Benim öyle veya böyle azaptan da komünikasyon kurabiliyor muyuz şu an?
Yok hayır.
Hadi be.
Aslında yapabilirdiniz ama hiç tabii önceden planlamadık onu. Şehirden çıkarken de bir şey almadık. Bir dahakine almayı unutmayın.
Eyvah. Ya, şehirden bir şey alsak oluyor muydu?
Yani hadi şu an şey yapalım. Senaryo gereği ben bir şey ekleyeyim. Bir tane küçük taş varmış.
Heh.
Çok kristal ama çok önemli bir şey olursa bunu kırarsanız bir sefere mahsus benimle iletişim kurabilirsiniz falan
He. He. He.
Bir sefere mi mahsus?
gibisinden. Evet, dandik.
Ya şimdi bak şimdi kesin bomboş muhabbet yapıp göndereceğiz adamı.
Çünkü önceden düşünmemişsiniz kardeşim. Çünkü önceden düşünmemişsiniz.
Hayır, hayır yapmayacağız.
Bir sefere mahsusluk vermişler siz o yüzden.
Tamam, tamam. Şey, <clears throat> adil.
Sen cebindeki küçük kırmızı kristali çıkarıyorsun. Diyorsun ki ona azaptan azaptan duy sesimi, aşırı acil bir konu değil ama yine acil bir konu sayılır.
Evet. Hı.
Belki de bunu harcamamalıydım bu kristali deyip kristali kırıyorsun.
Yo, aşırı acil bir konu.
Küçük böyle bir
Ya, Kristal zaten ben bunu sormak istediğim için ortaya çıktı.
tabii küçük kristalden küçük böyle saman parçaları dökülür gibi oluyor.
Bırak şimdi.
Onlar küçük bir çerçeve yaratıyor. Orada böyle bir anda Azaptan'ın küçük bir suretini görüyorsun. Bakıyor sana böyle. Fenris, ne oldu?
Azaptan komutanım. Çok kritik bir noktadayız. Hiç lafı uzatmayacağım. Şimdi biz bu Haşim İşcan'la da görüştük. Kızıyla da Veriban'la da görüştük. <laughs> Tamam mı?
Haşim.
<laughs> Şimdi Haşmet Bey'in 15.000 kişilik ordusu var.
Tamam mı? Ve Veriban da diyor ki bu kadar formal olmaz ama çok deli deli adamlardan ben sana 1000 kişi toplarım ama bu 1000 kişinin içinde kaplan var, işte aygır var, opossum var, her şey var falan hani diyor.
Aha.
Azaptan Bey, konferans kol mu bu? Ben giriyorum şu an.
Sen de yandan kafayı uzat, tamam.
Azaptan Bey, bir de şöyle de bir ayrıntı var.
Wolfgang burada.
Haşmetli Bey diyor ki ben 15 bini diyor peyderpey veririm diyor. 3000, 3000, 3000 şeklinde diyor. Veriban'ın da 1500 tiko asker. Yani <laughs> tek kere de
Tak.
String asker.
yapıyor onu. Aynen.
Önümüze koyuyor Veriban.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Tak bitti.
Fakat Haşmet Bey, Hazar Bey
Arkadaşlar Hazar Bey bu 15.000 askeri vermek karşılığında ne istedi sizden?
kızı diyor
Bizim kızımız da deli oldu dedi. O deli deli yaptı kendini. Eve gelsin benim dizimin dibinde otursun onu ikna edin dedi ama Azaptan komutanım biz kızla tanıştık.
ve ben istediğim adamla evlensin dedi.
Kız öyle kız değil yani.
Hiç oralarda değil.
O olmaz o iş.
Kızı
İnatçı ve
O yaş.
sormuyorum, kızı sormuyorum.
deli.
15.000 asker Hazar Bey göndermez. Sizle makara geçmiş.
Ne diyorsun?
E tabi.
Zaten 3000 3000.
15.000 asker gönderiyorum demek işgal kuvveti arkadaşlar zaten ne yapıyorsun? Yani o yani
Koskoca adam neden bizle... İşi gücü yok mu yani? Niye bizle oynuyor?
Maytap geçsin ki diyor.
<laughs> Hayır deseydi yollasaydı.
vallahi makarasını geçmiş sizle.
Bizi mi eğiliyor Haşmetli?
Başka
Bizi mi eğledi diyorsunuz?
Game of Thrones dedikleri bu mu?
ekstradan bir şey dedi mi? Batı'nın ahlakı falan filan bir şeyler anlattı mı?
Dedi aynen, siz de Kaşarlı'dan geldiniz dedi, ahlaksızlığınızla her şeyi bozdunuz falan filan dedi. Ama dedi zaten 15 bin 3000 3000 göndereceğim dedi. O biraz şey değil mi? Onu niye söylüyor o zaman?
Ya arkadaşlar 3000 3000 mi olur? Ya sizle makara geçmişler orada biraz.
Katmerlemiş.
Tamam, ne yapalım biz Veriban...
Önemli değil arkadaşlar. Zaten sizin gönderdiğimiz görevde de biraz amaç buydu. Yani haberleri olsun, bilsinler istedik. Bugün makara geçerler. 3 gün sonra kertikler onlara saldırmaya başladığında bizim burada olduğumuzu bilsinler. Önemli olan o. Ama siz oradan ayrıca askeri destek getirebiliyorsanız, yani ne çıkarabiliyorsanız bizim için çok kıymetli.
Son bir sorum var.
Hocam
Haberleşmiş oldunuz.
Son bir sorum var.
1500 var bizde.
Ha, Veriban'ınkileri alıp gelir mi? Ama bu sefer de adam peşimize düşmesin. Vay siz benim kızımı alıp kaçırdınız, ben size 15.000 işgal ordusuyla geliyorum falan diye.
Ben sana bir şey
Yok.
Ha oradan
söyleyeyim mi? O zaman kızına sahip
Söyle abi.
tadımız kaçmasın.
çıksaymış.
Ha güzel. Güzel. Çünkü aynen ben de öyle düşünüyordum. Tamam.
Ha vay. Aynen. Daha da bir de Azaptan hocam biz bu 1500'ün içerisinde kaplanı da var. Yani güzel bir setimiz var burada.
Tabii tabii.
Güzel bir hani yine elimiz boş gelmiyoruz yani.
Tamam, bir şey diyor musunuz bana başka?
Karış.
Kaplanlı maplanlı 1500 geliyoruz.
Bir şey diyor musunuz başka bana?
Yok hocam, çok yardımcı oldu. Bu konuşma çok faydalı oldu.
Ellerinizi yıkayın Azaptan hocam bol bol.
Tamam. Arkadaşlar bizim burada bir derdimiz var. Sizi döndükten sonra da çözmemiz gerekecek. Sizin gibi dirilenler olmaya başladı. Onunla uğraşıyoruz bu aralar.
Bu sezonun başındaki gibi mi?
Haydi.
Tamam.
Hadi kapatıyorum o zaman. Bir şey diyor musunuz başka?
Hadi görüşürüz. Yo, çok yazdı gene.
Yok sağ olun.
Tamam. Belli bir yaş üstündeyseniz sokağa çıkmayın. Hoşça kalın.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Evet sevgili arkadaşlar, Podcastia maceraları kaldığı yerden itinayla ve şehvetle devam, Haşmet'le pardon devam edecek. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak? Haşmet Baba 15.000 atlısını bir anda salıverecek mi ortamlara? Veriban ve Bahubali'nin aşk hikayeleri nereye varacak? Olaylar nasıl gelişecek? Hepsi gerçek hikayeler, inanılmaz maceralar. Podcastia.